Merhaba değerli takipçilerimiz.
Ay Allah'ım.
Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı nurlu akşamlarınız olsun, iyi akşamlarınız olsun. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim, ne gördünüz, ne yaptınız? Vallahi biz felekten bu bir gün çaldık, Hacer Amay'la misafirliğe geldik.
Nasıl buldu beni?
Nerede soracak olursanız, Na, rahmetlik Neşet Ağa'nın evindeyiz. Havan abla var, Hatice yenge var, Hacer Ama var. Bu mis, misafirliğe geldik burası. Sohbet, muhabbet. Icıkta soğuk su içtiğim sesim kırıcı, karıncalı geliyor arkadaşlar. Ne ordunuz, ne yaptınız, günleriniz nasıl geçiyor değerli dostlarım? Vallahi Hacer Ama da kaç gündür yoktu. Bacısını yolcu etti, Ankara'ya gitti, Aksaray'a gitti. Bacısı Ankara'ya gitti, kendi de Aksaray'da küçük büyük ortancılı bacısı var oradaydı. Haydi ziyaret, ticaret onları gezdi, tozdu geldi. Neyse bu arada da hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne olup ne yapıyorsun?
Ne olacağım bacım iki aydır bizdeydi büyük ablam.
He.
Girdik, çıktık, yedik, içtik, bütünüyle teslim ettim oğluna Ankara'ya saldım.
İyi etmişsin.
Düşmeden şaşmadan Allah'ım korktum yaşlı. İyice yaşlanmış. Kafa duraklamış, kulak duymaz, göz durmaz, o oğlu öldü.
Hacer ama kolay mı evlat acısı? Oğul öldü ya. Oğul öldü.
Dört oğlundan bir oğlu öldü, o da daha iyiydi. Yükselim. Onun üzüntüsüyle hem yaşlılık hem de düşkünüdü. Allah bana bir kuvvet verdi, bir bakım yaptım. Vallahi şişmanladı gitti. Bir göbek vardı.
Hacer ama ne kadar durdunuz?
Maşallah.
İki ay.
İki ay.
İki, vallahi iki ay ya.
Esas. Abo bayağı durmuşsunuz.
İki ay. İyi.
İki ay. Ondan korka korka bu onu yerine yad ettim. Aksaray'da biri de ablam var. Beş gündür oradaydım. Yedim, içtim, güldüm, oynadım.
Ağladınız mı ayrılırken ya?
Ayrı, ayrı, alıştığım evin devletiydi, berekatıydı.
İreşidem'in Zarife var, bilin mi? Zarife ablanın bacısı var Hatice hala.
Hı.
Cami önüne gelin gitmiş ilk yapana Hacer Amangil ona koylu türkü yakmış. Hacer Aman bir desin de onu bir dine.
Arkasından.
Ne demiş bir sor bence.
Geri geçti ta Hatice'ye benim laf bitmeden.
Tamam onu yine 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 konuşursunuz. Yine deyin onu. Ne oldu ya tamam neyse e, bacınla oturdun sohbet ettin.
Gittim Aksaray'da biri, biri de Ankara'da. Mutlu yaşadık. Beş gündür geldim. Sen de yetiştin. Gel Hacer, gel Hacer.
Ha?
Getirdim.
Hı.
Getirdim.
İyi.
Yarın İçerliğe gidecek. Bulamam Hacer gel. Yarın gideceğim dedikçe geldik.
Allah'tan bir masum.
Buna gelin olurken postacı Bahar nenengil de koya yeni gelmiş imiş İbrahim emmingil.
Hı.
Bu gelin gelirken anası buna bir avutlar ağlamış.
Hı.
Hani evvel günde dedim ha seninle YouTube çektiğinde eniştem geldiğinde.
Evet.
Haydi gidelim demiş postacı hanım şey Bahar.
Ha.
Haydi Hacer gelin oluyormuş Nuhların aşağıya haydi geldiler. Avda alıyor annem.
Gelin giderken.
İlim dikişlerini dikişiyordum. Onlar da çalışamıyordu. Lamba yakıyorduk. Gaz, gaza, gaz lambası yakıyorduk. Gaz alacak. Dikiş dikeceğim gaz alacak.
Lamba yok evvel ceylan yok da canım gelin olduğunda.
Ha, gaz lambası.
Gaz lambası.
Çıramın gazı, içi, içimin özü, küpümün bulguru Hacer'im dedi ya.
Ay.
Bahar.
Duydum Hacer'im ağladığını.
Abo duymadım da sağ olmayayım ben. Bahar onu tuttu duramazdı. Daha halen gördükçe çığırır bunu, çığır.
Bunu mu söylüyor sana?
Annesi bu gelin olurken çıramın gazıydın Hacer'im, içimin özüydün, kupümün bulguruydun.
Alt yapmış. Bulguruydum.
İşte ben
Ya.
Oradan çalışamamış.
dikişine alıyorum.
Ciğerimin köşesi.
Buna Rüstem emmin rahmetli çoban durmuş Konya'ya.
Ha.
Buna dikiş makinesi almış gelmiş.
Konya'dan makine aldı.
Bacımın ayağı sakat, evlenemez.
Dikişti.
Evlenemez.
Bize bakar diye.
Aa.
Ekmeğini bulur diye dikişten.
Oradan kazanıyor.
Bu bir koyun gelin kızlarına, gelin olanlarına, düğünlerine, bayramlarına,
Bitmiyor.
Dikişti.
okula giden çocuklara da dikiş dikti, önlük dikti.
Önlük, önlük.
Önlük. Ama.
E, Okulun önlüğü, bayram dikişi, düğün dikişi, minderiyle beraber koymalı minderler.
Düğün.
Diktim.
Oymalı minder dikti Mevlütcan'a evlenirken hanımına verdiği.
İki tane diktim.
Minder. Şu şimdi
İçine
Şimdi
bu halde.
elyaf düşedi.
geri moda modaya çıkardılar. E, fidana beş tane diktim.
Şey, perde. Perde ne dikiyor muydu? Perde değil mi?
Her şeyi dikiyordum.
Kalk oradan da şöyle geçsin.
Geç.
Al.
Geç.
Ha.
Oradan niye geçeceğim?
İyi geç bağlım.
Önüne geç.
Ondan sonra
Orasını ke kesilir orasını ya.
Şal var.
kesmem kesmem olsun olsun geçmiş olsun.
Şalvarı dikiyordu.
Vallahi her bir
Çal dimi dikmiş. Bu önceden carseler dikerlerdi ya yataklar, yas- yastıklar senin de vardı ya.
Ha, ha yastık kenarı. Vardı evet.
Ha o carselerden oymalı minder yaptı.
Yastık kenarı.
Mevlütcan'ı evlenirken verdiği.
Gösterse de bir baksak.
Dışarı dışı kadife.
Neyle dikti şimdi mi?
Şimdi
İki, iki sene oldu ya canım ama.
Elle mi? Makine.
Elinden dikti.
Elde.
Kenarlarını makasla.
kızlar gelin olur kana anamına biz onu dikerdik. Güdük sırılırdı evvel. Güdüğü ikimiz dikerdik annemle. Oymalı minder.
Makine.
Kursün,
Hacı'nın lafını kestim. O oymalı minderi gelin duvar mı otururdu?
Elde mi?
kursünün üstüne oturur. Ona işte sandalye de yok. Kursünün üstüne minder.
Kürsüye. Minder.
Kursu şeye konurdu ya, tandırın ağzına dört tane ayağı olurdu ya, ondan diyor.
Ha. Isınmaya. Ha. Biliyorum ısınmak için değil mi?
E, evet tandır yanardı, tandırın üstüne konurdu.
He. Evvel evvel şey yoktu ya aman.
Isınmaya.
Çocuk şeyine yoktu ya.
Ha, kundak mı? Bez mi?
Bir çocuk bu şey, bilmem min şeyi.
Bezleri mi?
Ya değişti ya Rabbim gitti kafam.
Çocuk battaniyesi mi?
Ha? Çocuk battaniyesi onun yerine minder sırırdık anamla.
Ha.
Hiç elimizi değmedik düğün kalmazdı.
Hep sıraya geçerlermiş.
Elde mi? He, el mi makine mi?
E, elde.
İkisi de elde.
Elde
O var ya makine dikmez. El yakını makine topakladı Bir göreceğim yumuşacık dikiyor bana dikti.
Ha kalın. Ha. Elde dikiyor.
ana
Elde kenarlarını ne kırpıntı kırpıntı makası nasıl
Süslü.
Havanaya bir göster lan havanaya.
süsledi.
Resmini at.
Bir gün gelince göstereyim sana.
Tamam. Tamam.
İşte elim değmediğim iş yok havana ama sensin
Fidan nenen var ya Taceddin Fidan diller annenin arkadaşı.
Biliyorum biliyorum.
Onu ne kadar dikti kaç tane.
Dikiş, kilim, çalgı haberler, kilimler, halı,
Minder. Dokuma da var mı? Halı kilim dokuma.
Dokudu çok.
Ha dokuma ha.
abo.
Ben hatırlıyorum dokumasını. Şeyin vardı değil mi şöyle bir tane dokuyordu.
He.
Istarı vardı dokudu çok dokudu.
Ha, dokur da hatırlıyorum.
Bir koya dokudu. Vallahi ya Cerem ha bir koya el işi yaptım.
Elim atmadığım kalmadı.
Para verdiler mi?
İşte niye annesi niye ağlamış öyle?
Geçinsin diye. Ha.
Çıra, lambaya gaz aldım.
Mahallesine gelin gelmiş gibi.
Ha.
Dışa çıkmamış ki.
Kendi mahallesinde.
He kendi mahallesine gelin olmuş gibi.
Ama iki ayağı olmazın haberi olsun dediler.
Hüseyin abin öyle demiş. İki ayağı da olmasın acele olsun alacağım demiş.
Maşallah.
Ya almış.
Ama fethetti.
Akraban mıydı kocam?
Yok komşum.
Komşuymuş.
Komşu iyi.
E,
Ethem emmiyle komşular ya Hüseyin.
Ethem emmiyi ben hayal meyal bilirim.
Ha, iki anda olmasa alacağım dedi.
Kaç yılında öldü hatırlıyor musun?
yılını bilmiyorum.
Ben hatırlıyorum onu.
O
Hacer sen gelin miydin öldüğünde nişanlı mıydın?
kimin?
Burada gelin miydin? Kaynatan öldüğünde?
Gelindim ya.
Kaynatamın nedin lan sen lan. Tek altı sene sonra öldü oğlumdan.
Ha oğluyla arası altı sene sonra.
Ha.
Oğlu, oğlu mu önce öldü?
Evvel değil ki. Önce oğlu öldü. Altı sene sonra öldü.
Orada sizin ahırınız ne vardı? Samanlık vardı. Bak oraya biz saman çekerdik.
He.
Biz çocuğuduk da. Herhalde 8-10 yaşında ne ancaydık.
Yiğit. Hadi Hatice yenge yanına ben.
Siz de ipi geldiniz bilen oğlum bak şeyde amcalarda ne oturdunuz.
Çıkmazsın.
Televizyona ne çok geldik canım evine. O ayrı.
He ha.
Bir koy Hacer Aman'ın evinde ayakkabı bulamazlarmış, üstün üstüne çıkarırlarmış
Ben de geldim. Ben de geldim.
Ben ne diyorum lan o tek odaya bir doluşurduk var ya.
giymeye.
Ben de geldim.
Bitirdim.
Ee,
Arkadaşlar Hacer Aman'ın bastonu da yanında vallahi sohbetimiz de iyi.
Televizyonuna gelirdik.
Dinen.
Film izlemeye değil mi?
Sen Hele bir Suel'in babı neyi vardı film Tarık Akan.
Evine. Ha. Hangi film?
Tarık Akan,
Gece, gece
Ha.
Suel'in babı.
10'a kadar bekleyeceğim. Film de 12'de bitecek, eve gideceğim.
Ha, onlar izlediniz.
Öyle öyle etmişler işte yabana gitmiş bu.
Arkası yarım çıkardı. Te, te, bir televizyonda man ti,
Dizilere ben. Tek kanal.
Ne, ne dedin, ne demişler diye bir sor.
radyoda vururdu.
Söyleyeyim dur.
Ne?
Şu ağlat şarkıyı.
İyileştin kızına ne demişler diyor.
Arkasından nasıl söyleyip diyor.
Diridir.
Bir söyle ya.
Ya türkü diye demiyorum diyorsa
Türkü demiyor canım öyle konuşuyor.
Ha şiir gibi.
Gol başına vardım gül, gülleri çok, İreşta'da hiç meremet yok. İreşta'da da hiç meremet yok. Aman kolcaklı gelin, zavraklı gelin.
Ha.
Onu yabana gelin etmişler.
Bahçenizde tut muydum, üstünüzde yük müydüm?
Gurbete git.
Esbab yuduğum taşlar, korgelendiğim ağaçlar. Gidiyorum arkadaşlar, kız.
Ama
Gidene de alı sırsam su olmuş.
Bir tane araba bir sıralan on tane araba, at arabası on tane.
at arabası.
O zaman taksi.
Camilere gitmiş ta.
O taksi nerede?
At arabasıyla gelin olmuş. At arabasıyla evvel taksine neredeydi?
At arabası konvoyu.
On tane
He.
Yaz.
arabalar şangır şungur, ziller cıngır cıngır arabada.
Şanlı.
Hı.
Allah Allah. Sen de gittin.
Çok zor oldu.
Sen de.
Gittim, ben de gittim. Çok zor oldu.
Niye oraya verdiler ki?
İlk, ilk tane o, o çıktı bizim köyden. Sonra hep hep gittiler.
İlk. Ha, ilk.
İlk yabana o gitmiş Havan abla.
İlk gurbete gelin giden.
Gir gurbete gelin olmuş. İlk gurbete gelin olmuş.
O da çok
O
O da çok
zorlu.
da işli üstüne, o da işli üstüne bir de.
zorlarına gitmiş.
Kumaya.
Kuması rahatsızmış.
Onu götürmüşler.
O ev gelin olmuş oraya.
Film gibi ha.
Zaten ölecek diye götürüyor, kaç sene geri yaşadı.
Kuma.
Abo hiç billahi hiç bir.
Ölmedi mi?
Ölmemiş.
Tövbe.
Öyle öyle yaşamış.
E, beraber kumayla oturmuş.
Onda anası babası ora verdi. Ayrana, süde, yoğurda.
Heh.
Ayranlı çorba içti.
Durumu mu kötüydü de verdiler?
İreştemin karısıyla İreştemin sen bilmem ben de bilmem.
Adını bilirim.
Sokuda orada biber düvellerdi ya evvel.
Evet, evet, evet.
Yuvarlak soku vardı.
Ha, biliyorum.
O, o evin kızı, o evin İreşidem'in, o evin sahibi.
Oranın sahibi. Tamam.
Camilerine gitmişler gezmeye karı koca.
Ha,
İreştem'in Sare'nin. Amanı yoğurduna süt ayran çoğumuş.
orada.
Orada ha, biz bura verelim Sare'yi.
Zarfe'yi duyarlandı.
Duysun canım saklı gizli değil ya. Ondan sonra vermişler oraya. Evvel yoğmuş ev daha yoğurt ayran nerede?
Fakirlik. Fakirlik.
Fakirlik, yoğurt süt bolmuş. Amanı verelim bura demiş.
Vermiş. Aa,
Hazimlere sattı.
Destilerle ayran gelirmiş. Tereyağı gelirmiş, ayran gelirmiş, yoğurt gelirmiş, çökelek gelirmiş.
bolluk var.
Bolluk da varmış.
Zarfe'yi de hazimlere sattı. Geri çaydılar zarfe.
<laughs> Oralara geçme.
Geçen biz pilav pişirdik sen yoğurdun. Cafi yengenin hayatında gördün mü
İyi.
İzledim.
onu?
Ya çok güzel.
Domatesli pilavla Cafi yenge pişirdi Zarife çıktı. Cennet nenem Zarife hep çoğdu.
Ben yoğdum yanındaydım güzel. Sakçıların kapıda kimidi? İyi.
Sen orada mı oturuyordun?
Niye çağırmadın?
Ben bilmiyordum ki bunun orada oturduğunu.
Ha, sen yoktun.
Telefon açaydın ne?
Evet. Bak şimdi nasıl çağırdım.
Ben telefon
Orada video çekiyorduk aynı böyle telefon açamam ki.
İşine gelirse çekerler bana ekip gelmez.
Ha.
Hiç ekip yok. Ekip hiç ayrı benden.
Ha.
Hiç ekip beni içine sokmayacak.
Niye?
Bitti.
Geçen diyordu ki cennet nene orada video çekerken haydin Hacer'e gidelim. Kalık pişirtirelim de yiyelim diyordu. Pancar var mı senin hayatta herhal?
Dolu.
Bak pancar varmış versin sana iki tane de haşlasın. Öyle pancar türküsü çağırıyor.
Yavrum pancar yok lan. Pazı benimki lan.
Pazı pazı.
Kavası yok benim pancarım.
Pazı.
Ya Rabbim ah kalığını getirsin pişirsin.
O olur bak.
Kalık.
Tamam pazı işte.
Kalık, geçen bir pakır kalık pişirdi yola ocağa yaktık.
Pazı.
Vallahi.
Sen bakmadın ona.
İzle. Sizin oradan mı? Hacer Hanım.
He kapının önünde.
İzledim izledim.
Bizim kapının önünde.
İzledim.
Koca şöyle alüminyum pakırla kalığı doğradık.
Şey ocakta izledim.
Hacer ama yaydık.
İstanbul'dan getirdiydim pazı çıktı kızım pancar değil.
Ha pazı o. Tamam.
Kahve yok ama kalık.
Ama o da yenir.
Kabağı da pişirdin mi?
Onda pa- pazı gibi pişirdim de kalık da pişirdim baklama. Hepsini yedim. Şimdi var yine tazecik ama.
Çok ısrar neydi okudu bir koyun işini gördü.
He.
Vallahi.
Kiracı neneme ağlamış mı ya? Evvel kun sana dedim ama ya sen neneme neye ağlamış diye. Hep onları anlatıyor buna nasıl da diyor.
Evet ya. O da
Hacer aman geldi mi sana da anlatsın diye ne diyorum.
zaten o yengesi olmuyor mu Miyasen'le?
He, biri bir yağsa yengem bir de kiracı.
Kiracı o da yenge.
Bana ne alacağım dedi.
Miyase neneye bir şeyler demiş ben sana anlattıydım ha işte.
Ha, anlattın evet.
Kiracı neneye dedi, kiracı nene sormuş ona ağladı şimdi.
Çubuğun yok yollarını uzatsam emsalın yok ya kimlere benzetsem dedim.
Ya
Genç, le şöyle heykellerdeki gibi gelin. Abo. Zor oldu. Yedi tane çocuk, yedi tane
Kaşif dayımın
Miyasene ne yazık.
çocuk kaldı.
Kaşif dayımın kızlarına demiş ki
Hiç de evlenmedi ama. Hiç evlenmedi.
Kaşif dayımın kızlarına demiş ki Miyase nenem oraya gidermiş bacısı olur ha Kaşif'in karısı Miram anne.
Evet. Ha,
Ora kızlar var ya orada. Kızlara demiş yavrum kumluktan geçiyorum kötü yemeniyle utanıyorum demiş. Şu yemeni verin de demiş kavamı, kavamıza örteyim eve gideyim.
geri vereyim.
Yarın da geldiniz biz gelin götürün yemeninizi demiş.
Yazık ya.
Geçen Kaşif dayım anlatıyordu. Böyle böyle giderdi baldızı.
İşte laf mı kız?
İşte.
Genç miydi? o? Genç de mi öldüğünde ben hatırlıyorum.
Genç kızım yazının yedi tane çocuk
Genç de.
Kiracı nenem koca öldü de o genç ölmüş.
kaldı.
Yedi çocuk. Hiçbiri de evli değildi.
Hiç, hiç çocuğu olmaz on seneden sonra oldu. Bir de yedi tane.
Yedi sene tereyağı atmış evde sıcağa.
Yedi sene.
Yedi sene miydi ya? Yedi sene, bir sene yattı, yedi sene çocuk olmadı lan.
Tere nasıl yatılıyor? O ne?
Bir şey ebe.
Hiç kalkmamış yataktan.
Ha yatmış.
Ebeler idi ebe.
Ha.
Rahatsızlanmış. Öyle işte. Arkadaşlar Hacer Imam'la vallahi bizi İsar Öküz'den demleri veriyor bu.
Hı.
Sevgili dostlarım. Hacer Ama'yı yine bu dek getirdim.
Çiğ.
Özlemişsin ama.
Hacer Ama'mı vallahi özleme olur mu?
Özlemiş.
Koskoca mahallenin değil Demirci kasabasının Hacer Alası.
Doğru.
Başka var mı Hacer Ama dediler mi bu?
Eski.
Yılancı ocağı okuyor, çevre köylerden de geliyorlar.
Vallahi.
Ihlara'dan ne öyle kışın geldi kaç kere.
Geldiler köyde geldi.
Gerçek mi? Faydası oluyor değil mi?
Vallahi bir gelen bir diye geliyor.
Oluyor.
Bir, benim elim kolum geçti diyen yine geliyor.
Hacer Ama'ya ufalandı mı Hacer Ama'nın evinde uyku sallıyorlar.
Evet. Ya.
Ben seni niye çağırdım biliyor musun? Onun ayağı sızılıyor.
İyi biliyor.
Ufaladığı çağırdım.
Geçen de okudu ya.
İyi ben ne ben de biliyorum geçen de söyledim.
He.
Arka arkaya mı okunacak? Fark eder mi arka arkaya?
He.
Bu onu versen hafiflerse yarın da ufalanacak.
Yarına bir daha.
He üç gün.
Tamam. Tamam. İki aydır ağrıyor işte.
Anlat bakalım başka Hacer ama üzümleri iyi.
Mutlu yaşadım ablalarımla geldim. Bunu daha ne diyeyim?
Ne güzel.
Boyun yalnız kaldım.
Olsun işte burada da biz varız.
Evet.
Yalnız olmuş da
Var ya.
Üzülme bak Rafet var biz varız.
ney? Dur hele yalnız oldu da işsiz evler durağın.
Kafan dağılsın. Heh.
İyi.
Bugün keyfi yok Rafet.
İşsiz evler oldu benim durağım. Dert üstüne dert bağladı yüreğim.
Ha. Ha. İşsiz evler oldu benim durağım diyor. Dert üstüne dert bağladı yüreğim diyor.
Zaten ben aldım.
Ay. Yazık.
Oradan uzatıver gelme. Bir.
Şu senin benim
Bugün.
Al.
Koyla, koyla.
Al al.
Ama bugün keyfi yok artık.
Şeker atmıyor mu?
Yok.
Öyle.
Hacı Imam'ın keyfi var niye olmasın?
Biraz bugün keyifsiz.
Her zaman konuşur o.
Biraz keyifsiz gibi bugün.
Yo yo keyifsiz olur mu? Hacı Imam her zaman konuşur.
Dur lan.
Dökme.
Aa.
Bir. Al. Hadi Hacer ama iyi. İyi bakalım çaylarda içelim de şöyle sohbet yapa yapa Hacer Imam'la iç.
Gidiyorum diyordun ya demin.
Çay geldi nereye gideyim?
Ekeceğim, ekecek. Getirin ekmeğe yer aram.
Misir kaynatmışlar ne olayım?
Varınca ye.
Ben kaynatmadım kız Ayşe yenge kaynatmış Alparslan'ın karısı.
Varınca ye, varınca ye. Bizim de de bir evde düdüklü, bir de bir düdüklü var. Ama dolapta.
Kaynayacak mı?
Pişti, pişti.
Pişmiş. Bizim mısıra değişecek mi şimdi? Tamam.
Oturuyor kaynıyor gideceğim. Video çekiyor Hacer Imam'la.
Vallahi aranıyor mahallede dedi adamım.
Tabii Hatice aradı zaten.
Hı?
Zaten aradı.
Hemen ben geldim Hatice aradı cepten. Evde misin diye.
Ne zaman?
Şey, bu Taksaray'da aradı.
Dün mü evvelsi gün mü aradı?
Hı. İki gün, üç gün önce aradı.
Aramadı mı sanıyorsun?
Senin hiç haberin yok.
Yarın varıyorum dedim.
Aradı.
Geldim bak.
İyi yapmışsın.
Ama sabah geleceğim. Fark etmez yine.
Sağlığın sıhhatin nasıl ya?
Abo iyiyim ben.
İyi misin? Aman yol açarım ha valla. Bazen özlüğü yok seni ya. Mutfakta yemek yapıyordum da.
Hı.
Hacı Erman gelmiş Mevlütçü dedim. Hadi ben yan kapıda oturuyordum. Hey baba o Hacı Erman bize.
İşte ikindinle geldim. Evde ikindinimi kıldım.
İyi yapmışsın Allah kabul etsin.
Akşam ezanımı kıldım. Hince Allah'tan da yat.
Ha.
Çok şükür.
Batı şu tuzlu bisküvilerden de ye. Vallahi.
Çiğ.
Su mu?
Ben alırım tuzunu ben. Sülahi var oradan alamam telefon var orada. Ne çiğ dedin?
Pütlek yiyorduk.
Tabi bir pikmek kaynattık yolun ortasında.
Kalıp, kalıp
Getir lan dedi.
Pancar mı?
pişirdik.
Getir dedi pütlüğe kaynattık pancarın pütlüğe ne var abla.
Hı.
Elimizle yedik.
Elimizle yedik. Tam orijinali işte köylüyük.
Sihir.
O zaten elle yenir.
Şimdi si, sihirci ne demiş ya bana?
Kim?
Ben Hacer teyze bir mendil.
Peçete verseydin acaba teyzeye yorum yazmışlar.
Sihirci. Ben Hacer teyzeye mendil verin. Sadece yemesinin ucuna siliyor demiş.
Buradan Alanya'daki başkomiserime sevgiler selamlar iletiyorum.
Oradan iyi.
Osman Buğra Çelik'e.
Mendilim de var.
Alanya sevgiler selamlar ekibine selamlar olsun buradan. Hacer Alam'ı e, Hacer Alam'ı da videoya çekti Rafet abi dedi.
Osman'ıma da. Osman'ıma da.
Osman kim?
Osman Buğra Çelik işte.
Ha ona.
Ya buranın Osman'la mı?
Bizim Osman.
Ee?
Ya kardeşine Tekirdağ'ında o.
Tekirdağ.
Ha?
Tekirdağ Çerkezköy söyle.
Tekirdağ Çerkezköy.
Osman söyle.
Hepsine selam sal oğlanların bu evde oturduk bak. Kemerin altında oturuyor. Bu, bu evin hep çocuklarına yedi tane çocuğuna selam olsun.
Hep hep.
Vallahi.
İkisi burada lan zaten.
Herkes.
Beşine sorarsa yeter.
Yedisine canım birini ayırmayacaksın. Yedisine yedi çocuk var.
Lan ikisi burada diyorum zaten.
Hı.
İkisi burada ya beş kaldı.
Neyse değerli takipçilerim, arkadaşlarım.
Ne?
Sizi fazla üzmeyeyim. Uzun lafın kısası bugünlük de videomuz Hacer Alay'la böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'ıma emanet ediyorum. Görüşmek, buluşmak üzere. İyi akşamlar Hacer Alay sonlandıralım videomuzu.
İyi akşamlar.
Haydi.
Haydi güle güle.
Haydi görüşürüz. Yiğit kapatıver paşam. Kırmızıya basıver. Ha, yok.